Merhaba, ben çok uzun bir zamandır video atmadığım için artık şu ışığı da bir ayarlayabilsem keşke. Daha uzun bir video maalesef editleyemeyeceğim için kısa çaplı bir video yapmaya karar verdim. Bugünkü videomuzun konusu benim fakültemin kulüplerinden aldığım minik hediyeler. Şöyle ki hiç tahmin etmiyordum. Yani zaten bu ışığı hiç beğenemedim ya bir türlü, bir saniye. Bir baştan alıyoruz. Yani zaten okulumda aktif eczacılık kulübü üç dört tane falandır sanıyordum. dokuz tane aktif eczacılık kulübü var. Bugün oralardan aldığım o bu poşetteki e, şeyleri inceleme videosu yapıyoruz. İnceleme değil mi? Hani bakacağım. Neyi inceleyeceğim? Şimdi ilk başta e, ben bir çark çevirdim ve benim yıllık şansı kullanış buna yani hani şöyle bir Bioderma'nın çantası ve içinde de e, Bioderma'nın durulanan duş yağı. Ne olduğu hakkında en ufak bir fikrim yok. Hayatımda duş yağı diye hiçbir şey duymadım. Işığı gel. Efendim. Küçük teknik bir aksaklık yaşadık. Işığa çok sinirlendim bir an. Bir de babam geldi. Neyse. Hayatımda hiç duş yağı kullanmadım. Duymadım da. Ama yani <laughs> şu kabı çok tatlı. Ve hani insanı mutlu ediyor. Anlatabiliyor muyum? Birinci ödülümüz, hediyemiz ya da bu. Şimdi ikincisi, bunun bir hikayesi var. Bir tane Supradyn aldım. Bize ya sağ olsun o kadar ilgiliydi ki herkes. Yani yiyecektim. Dedim ki oha, iyi ki buraya gelmiş. <laughs> Yani eğitim değil, kariyer değil, kulüpleri için gerçekten <laughs> bir yükseldim okula. Bize e, ikram olaraktan hani Supradyn'li bir içecek ister misiniz dediler ve biz de tabii ki ben her şeyi atladığım için üç dört farklı şey içtim herhalde. Olur dedim. Sonra içerken böyle bu ne aromalıymış, güzel aslında falan dedim. Sonra burada bir tane meyve saydılar. Ee, ne meyvesi hemen söylüyorum. Üzümümsü bir şey say. Üzüm tabii, bir şey üzümü. Ben de komikliğim tuttu. Dedim ki her gün ondan yerim. Yaptığım bir şaka böyle. Patlattım. Sonra herhalde oradaki bir tane ablanın hoşuna gitti. Dedi ki bu ilginden dolayı sana dedi Supremin, Supradyn, Supradyn ismini bile söyleyemiyorum. Supradyn hediye ediyorum dedi. Bu da oradan öyle bir Supradyn hediyemiz, takviye, takviye edici daha. Ee, burada bir toothpaste yani diş macunumuz var. Ama herhalde özel yapım falan olmayabilir, fark etmez. Hediye edilir. <laughs> Okey. Burada bir tane diş macunumuz var.
Deneyeceğiz, göreceğiz. Ee, evet, bu merak ettiğim bir şey. Bunun ne olduğu hakkında en ufak bir fikrim yok. Ee, yine bir standta hediye olaraktan verildi. Dışı sadece çok tatlı ve burada biraz şeyler var. Hmm, deneme ürünleri. Aa, güneş kremi. Kozmetin hem de. Hem de elli F P S. Gördüğünüz üzere bunlar dene bunlar şimdi mi denenecek yoksa yazın mı denenecek bilmiyorum. Yazı bitirdik çünkü. Evet. What is this? Ne olduğu hakkında ufak bir fikrim yok ama yine de bir takviye edici gıda diye düşünüyorum. Shot falan yazıyor. Shot severiz.
Merhabalar, gelecekten geliyorum. Şu arkadaş resveratrol, yani bu umarım doğru okuyorumdur. Yanlış olabilir bu arada. Ee, bu sizin aslında bağışıklığınızı güçlendirmeniz için ve aynı zamanda cilt sağlığınız için önemli bir e, antioksidan mı demişti? Antioksidan sanırım. Ve bayağı aslında farklı kan değerleriniz için bile, kan basınç değerleriniz için bile yararlı bir eleman olduğunu öğrendim. Aynı zamanda anti kanser özelliği, yani işte kanseri engelleyici özellikleri falan da varmış. Bu bayağı büyük bir şeymiş yani anlayacağınız. Ee, öyle yani. İnşallah deneyip görürüz diyeyim.
The Seal'ın arkadaşlar. The Seal. Ya abi benim aksanım çok kötü. Saf biberiye suyumuz var. Yani inanılmaz bir düşünce ve bunu eczacılar veriyorsa arkadaşlar kusura bakmayın ama biberiye suyu gerçekten çok... Ay çok mutlu oldum şu an. Yani böyle güzel markalarla anlaşma yapmışız herhalde. Burada bir siyah nokta karşıtı serumumuz var. Serum, hayatımda hiç serumum olmamıştı bu arada. Bu bir ilk. Aa çok heyecanlı her şey benim. Aa, yapasım geliyor. Bu da ne? Beni dene yazılı bir mektup. Mektup yalnız. Favori ürününü dene ve keşfet. Hadi biraz The Fair deneyiminden bahsedelim. The Fair ürünleri, ürünleriyle olan cilt bakım sürecini bizimle paylaşmayı unutma. Yüksek ihtimal paylaşmayacağım. <laughs> Ama teşekkür ederim. Burada bir sürü şey var bu arada. Deneme ürünü var. Ve bak mesela hepsinde Animal Test Free, Biotin serum, dökülme karşıtı var. Aydınlatıcı göz çevresi bakımı var. Aa karışık. The Fair diye bir markanın bu arada. Bunları da hemen paketleyip şöyle yana koyuyoruz. Toothpaste yazıyor sanki yanlış görmediysem. Bence öyle yazıyor. Bu da bir diş macunu. Evet. Bunun ne olduğu hakkında en ufak bir fikrim yok. Böyle bir şey araştıracağız. Ondan sonra gözenek karşıtı yağ bazlı temizle temizleyici bal mı? E, vitamin C. E, ondan sonra vitamin C, chamomile, squalene, squalene, bir şeyler var burada. <laughs> Ne olduğunu bilmiyorum tekrardan. Um, ha kocaman yazıyorum. Yok kocaman yazmıyorum şu an. Bunları hep araştıracağız. Bunların ne olduğunu bilmiyorum. Bir tane daha varmış burada. Açık. Bu benim ihtiyacım olan şey. Şu an bir aydınlatıcı açıcı kreme ihtiyacım var. Sanırım bu. Bakalım burada. Burada yine e, B H A serumlarımız var. Burada farklı farklı markalar. Benim çok fazla bir dermatoloji markası bir dermatoloji mi oluyor? Derma, neyse işte öyle çok marka bilgim olmadığından kaynaklı markaları telaffuz edemiyorum ama burada bir Cosmed'in ürünü var. Ürünü. Ürünü var ama Ne olduğunu bilmiyorum. <laughs> Bunların hepsini araştıracağım. Hepsini araştıracağım. Burada güzel bir serum var. Yani çok serum. Serum bildiğiniz. Sonrasında nemlendirici kremimiz var burada. Randall markanın. Buna şu an o kadar gözüm kapalı güvenebilirmişim gibi geliyor. Çünkü bu sonuç olarak Eczacılık Fakültesi'nin kendi bünyesindeki kulüpler. Yani direkt eczacılık kulüplerimiz. Ve yani böyle çok gözüm kapalı güvenesim geldi her şeye. Çok iyi. Neyse. Hadi bakalım. Aa, bir tane daha diş macunu çıktı. Denemek isteyene verebilirim bu arada. Evet, bir tane daha. Ha, aa. Aa, gerçekten ölüm hapları. Evet arkadaşlar. E, <clears throat> ne hapları olduğu hakkında en ufak bir fikrim yok. Ama iki adet hapımız var ve bunları da <laughs> deneyeceğim. Bayağı bir diş macunum oldu bu arada. Ve beyazlatıcı falan yazıyorlar. Burada, aa, çıkartmama bakın. Aa, göz kremi. Yoğun nemlendiricili göz kremiymiş bu. Bunu da krem kısmımıza atıyoruz hemen. Ee, pastilimiz var. Pastil aldık standtan ve ben alırken şöyle dedim. Ya ben eczacılık seçtim ama pastilin daha ne olduğunu bilmiyorum biliyor musunuz dedim. Çünkü gerçekten pastilin tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Hani herkesin şeyini ağzında hep böyle pastil, pastil, pastil lafı var ama pastil tam olarak hangi sıkıntıda alınıyordu mesela bunu bilmiyordum. Öğrenmiş oldum. Boğaz içinmiş arkadaşlar. Bilmiyorsanız artık bilin. Parfüm müdür? Bence parfüm. Evet. Hayır. E, aromatik bir yağ. Büyük ihtimalle. Oh, çok <laughs> şey kokuyor. Sağlık. <laughs> E, Bait Natural diye bir yerden alınmış böyle bir kap. Yüksek ihtimal bunun içerisinde aynen deneme için bir şeyler var. İki şey varmış. Beriye şampuan. Aa, bir tane şampuan biberiyeli. Dökülme kaçtı diye. Bir tanesi de saç bakım serumu. Malum markalan. <laughs> Yırttım. Bayağı bir şey gelmiş. Bu nemlendirici benim almak istediğim bir nemlendiriciydi. Alıp denemek istediğim. Allah'ım nasip oldu. Bakalım bu bir temizleyici jel. Tamam. Krem temizleyici oluyor herhalde diye düşünüyorum. Bunun iki tane. Yok hayır. Cloud Milk Serum. Bunlar ne acaba? Hiçbir fikrim yok. Ay, o kadar korkunç gösteriyor ki ışık beni şu an. Neyse. Ee, bu nedir? Çok fazla isim var. Okuyamayacağım şu anda. Cloud nemlendireceğim. <laughs> Aa, çok mutluyum. Bir tane de ha. Şimdi bu nedir? Bitki özlü şampuanımız var arkadaşlar. Bence so nice. Bir tane de vitamin C. C vitamini serumumuz var. Ama sanırım e, C vitaminini yirmi yaşından sonra kullanmamız daha sağlıklıymış diye biliyorum. Ve evet. Hediyelerimiz bu kadar. Ya bu kadar dediğime de oh. Allah'ım iyi ki buraya gelmiş. <laughs> Yok ya şaka bir gerçekten çok jest ve hareket yaptıkları şey ve biz mesela arkadaş edindim ve biz şöyleyiz hani poşetler elimizde, yani bir an kendimi doyumsuz hissettim çünkü her standa gidip zaten her standa gitmek istiyorduk ama şimdi bir de işin içine böyle hediyeler falan olunca böyle <laughs> falan olduk. O yüzden böyle yani ay bence çok iyi ya. Gerçekten kafayı yiyeceğim. Çok iyi sistem.
Son bir şöyle çekmek istedim hepsini bir arada. Yani yuh yani. Bez poşetim de çok güzel. Sen yetersin diyor ve şurada markamız da var. Yani
Teşekkürler. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.